Temsilcileri, kıymetli delegelerimiz, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, değerli basın emekçileri, kıymetli partililerimiz ve yol arkadaşlarım. Kongremize hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu kongre yalnızca bir seçim değil, bir duruş, bir umut, ortak bir mücadeledir. Burada partimizin gücüne güç katmak, birlikte karar almak ve emeği görünür kılmak için bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yalnızca bir siyasi parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bu toprakların şanlı tarihinin mimarıdır. Bizim tarihimiz olağanüstü koşullarda olağanüstü direnişleri örgütleme tarihidir. Savaş meydanlarında kurulan partimiz bizlere Cumhuriyeti ve partili demokrasiyi armağan etmiştir. Bugün partimiz şahsında demokrasi tehdit altındadır. Partimize dönük ciddi saldırı furyası vardır. Belediye başkanlarımız ve yöneticilerimiz cezaevindedir. Eğer bu bayrak engellemelere rağmen hala dalgalanabiliyorsa bunu öncelikle parti içi demokrasiyi yaşatmaya ve siz değerli örgütümüze borçluyuz. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu şahsında tüm tutuklu belediye başkanlarımıza, bürokratlarımıza, meclis üyelerimize ve zindanda direnen siyasi tutsaklara selam olsun. Mücadelemiz 80 milyon insanın ekmeğinin hakça bölüşülmesi mücadelesidir. Mücadelemiz bu toprakların çocuklarını eşitleme mücadelesidir. Mücadelemiz adalet, özgürlük, demokrasi, eşitlik, barış ve kardeşlik mücadelesidir. Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Halk kazanacak, ülkemiz kazanacak. Bu topraklara refahı, demokrasiyi, adaleti ve özgürlüğü bir kez daha biz getireceğiz. Bunun için de genel merkezimizin güçlü il örgütlerine ihtiyacı vardır. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yapmış olduğu çağrıda şöyle demiştir. Unvanı ve görevi ne olursa olsun tüm partilileri halkın gerçek gündemi için mücadeleye, birlik ve beraberlik içinde CHP iktidarı için çalışmaya davet ediyorum. Bizler de Genel Başkanımızın bu çağrısına kulak vererek güçlü il ve ilçe örgütlerini açığa çıkarmak için mavi liste olarak yola çıktık.
Mavi değil, kırmızı.
Öyle değil başkanım. Çalışma sürecini anlatacağım.
Pardon, pardon.
Peki hangi ilkeyle yola çıktık?
Müdahale etmeyin.
Delege seçimleri bitene kadar il başkanı adayı adı telaffuz edilmeyecek. Parti içinde tüm kesimlerin görüşü alınarak liste hazırlanacak. Kavga ortamı yaratılmayacak. Parti içi eleştirilere kesinlikle cevap verilmeyecek. Ne yazık ki güçlü ilçe kongrelerinden ve mahalle delege seçimlerinden sonra bir kesimin kişisel hırslarına yenik düştüğünü mavi liste örgütçüleriyle hiçbir istişarede bulunmadan adaylaştığını gördük. Kadını siyasette önceleyen ve varlığını prensip edinen mavi liste anlayışı, bireysel hırslarla hareket eden bu anlayış tarafından sekteye uğratılmıştır. Merkez ilçede kadın adaya karşı aday çıkarılmıştır. İl başkanlığı adaylığı da yine aynı siyasi ihtiraslarına yenilen bir kesim tarafından herhangi bir tartışma yürütülmeden ilan edilmiştir. İtirazım tam da bunadır. Siyaseti kendi konumları için araç gören, delegasyonun iradesine ipotek koymaya çalışan anlayışadır. İşte bu anlayışın partide yer edinmemesi için bugün kadın kimliğimle adayım. Buradan CHP'ye gönül vermiş delegelerimize çağrıda bulunuyorum. İrademize kimsenin hükmetmesine izin vermeyin. Vicdanınızın sesini dinleyin. Çünkü CHP'li olmak bunu gerektirir. Ben siyaseti koltuk için değil, halk için yapıyorum. Siyaseti, adaleti, eşitliği ve ortak aklı büyütmek için yapacağım. Hiçbir görevde kimsenin gölgesinde olmadım, bundan sonra da olmayacağım. Ben sadece siyaset yapmak için aday olmadım. Yardım isteyenlerle yardım sevenleri buluşturmak, bürokrasiyle halkımız arasında köprü olmak, ağlayan anaların, işsiz gençlerin, eğitim ve sağlıkta eşitsizlik yaşayan herkesin savunucusu olmak. Korkmadan, yılmadan haksızlıkların karşısında durmak. Sadece partime değil, tüm memleketin insanlarına hizmet etmek için aday oldum. Seçilirsem il başkanlığı görevini